Sedat Peker'in ifşa ettiği isimden FETÖ paylaşımları ortaya çıktı. Bir süredir sessizliği koruyan ülkücü mafya Sedat Peker, son günlerde dile getirdiği yeni iddialarıyla gündeme geliyor. Son olarak Sedat Peker, bugün Fethullahçı çetenin sermayesini tuttuğu Bank Asya'nın on altı yıl yöneticiliğini yapan eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi üyesi Salih Orakçı'nın da içinde yer aldığını iddia ettiği yolsuzluk ağını anlattı. Söz konusu rüşvet pazarlıklarının yazışmalarına dair görselleri paylaşan Peker, Bank Asya'nın on altı yıl yöneticiliğini yapan eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi üyesi Salih Orakçı'nın yolsuzluk ağını anlattı. Peker, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı'nın AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun, Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'den sorunlarının çözümü için on iki milyon Türk Lirası rüşvet istediğini iddia etti. AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun iki bin on üç yılında FETÖ'ye ilişkin yaptığı paylaşım ortaya çıktı. Hürriyet'te Sedat Peker operasyonu, Burak Taşçı'nın yazılarını kaldırdılar. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker, eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenoğlu, kardeşi Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenoğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu, eski Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Salih Orakçı ile ilgili rüşvet sarmalı olduğunu iddia ettiği bir dizi ifşada bulundu. Peker, sahibi Orhan Pala olan Borsa Gündem Gazetesi ve Hürriyet Ekonomi yazarı Burak Taşçı'yı da hedef aldı. Burak Taşçı'nın iki bin yirmi bir yılında yaptığı ve Mine Tozlu Sineren'in sahte olduğunu iddia ettiği senetteki imzaya ilişkin olarak Adli Tıp Kurumu imzanın taklit olmadığını ve Mine Tozlu Sineren tarafından atıldığını raporlarıyla mahkemeye sundu, ifadelerinin yer aldığı haberine dikkati çeken Peker, paylaşımında yer verdiği adli tıp raporunda bu imzaların Sineren'e ait olmadığına kanaat getirildiğini aktardı. Peker'in paylaşımlarının ardından Hürriyet gazetesi, yazarı olan Burak Taşçı'nın tüm yazılarını internet sitesinden kaldırdı.
Şimdi bizim bu Pamukören var ya, şimdi biz gazeteyi bastık. Aydın Doğan tabii kargaşalardan korktu yavrum, verdi yerleri. yedi yüz elli milyon dolar aslında bir tanesi o kadar para ederdi. C N N, Kanal D, Hürriyet, Millet, Kıltı hepsini aldık. Bu yedi yüz elli milyon doları Ziraat Bankası verdi. Ziraat Bankası kimin? Devletin. Devlet kimin? Milletin. Yani sizin. Yani siz patronusunuz. Siz vergisini veriyorsunuz ya. Devletin çarkı öyle işliyor. O da devletin bir kurumu. Şimdi bu devletten yedi yüz elli milyon dolar kredi aldı. Kaç sene önce. Bu yedi yüz elli milyon doların hiçbirini ödemedi biliyor musunuz bu sahtekar? Ya ana parayı bırak, faizlerini bile ödemedi ya. Yani siz şimdi teknik olarak oraya gitseniz, açın kapıyı deseniz, Öyle bir şey yapmayın da. Çık lan buradan deseniz. Parasını vermeden malın sahibi nasıl oluyor lan? Bizim vergi, bizim burası, bizim paramız. Sahtekar gelmişsin burada oturuyorsun, kaç senedir para vermiyorsun. Ama bak o sene on milyon tane bu ülkede çiftçi var. Bütün hepsine toplam verdikleri kredi ancak o kadar, biliyor musunuz? Evet.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.